Ankara Ulus'ta faaliyet gösteren Royal Deniz Otel'in işletmecisi ve Genel Müdürü Özcan Kılıç, sektördeki on beş yıla yakın tecrübesiyle otelcilik alanında önemli açıklamalarda bulundu. Ulus'un merkezi noktalarından Eski İtfaiye Meydanı civarında hizmet verdiklerini belirten Kılıç, otelcilikte önceliklerinin samimiyet ve insan kazanmak olduğunu vurguladı.
Merhabalar öncelikle. Ee, Özcan Kılıç ben, Sivas doğumluyum. Ee, Royal Deniz Otel işletmecisiyim ve genel müdür olarak e, hizmet vermekteyiz burada misafirlerimize. Ee, yani otelimizin konum olarak zaten merkezi bir yerdeyiz. Ee,
Şu an Ulus'ta mı?
Ulus'ta merkezi bir yerdeyiz. Yani Ulus'un itfaiye meydanı diye eski itfaiye meydanı derlerse zaten bilirler. Melike Hatun Camii'nin arka tarafında kalıyor. Ee, burada müşterilerimize hizmet vermekteyiz. Samimi bir ortamda, aile ortamında, müşterilerimizin tercihi doğrultusunda yani hizmet veriyoruz. Ee, yani yaptığımız hizmeti, yaptığımız işi severek yapmaya çalışıyoruz işin gerçeği.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Ya on on beş yıl civarında, yani zaten çalışma hayatı olarak da otelde ve turizmde başladığımız için Ankara genelinde hani e, böyle bir sektöre atılma isteği, atılma gereksinimi. Müşterilerle olan e, diyalogumuz, yani çalıştığımızdan çalışırken müşterilerimizin samimiyeti falan hoşumuza gittiği için ister istemez bizi bu duruma itti. Hani otelcilik demek ki böyle güzel bir insanlarla samimi ortam, samimi muhabbetler e, olduğu için böyle bir duruma itti zaten. Genel olarak müşterilerimize zaten hani amacımız ticaret yapmak, evet, ama önemli olan insan kazanabilmek. İnsana, insana dokunabildikten sonra, insanlara hitap edebildikten sonra gerisi zaten bir şekilde geliyor. Kazanılıyor yani. Sen hizmetini düzgün ver, insanlara hitabını düzgün bir şekilde yap. E, samimiyeti hissettirdikten sonra bizim insanımız mahcubiyeti seviyor. Türk insanı olarak mahcubiyeti seviyor. Yani bir çayın e, yani kırk yıl, bir kahvenin kırk yıl hatırı kalır der ya, bir çayın da kırk, kırk yıl hatırı var. Burada insanlar bir çayını içtikten sonra bir şekilde mahcubiyet yaşıyorlar. O çayın hakkını vermek istiyoruz. Yani Türk insanı olarak böyle bir e, şeyimiz var zaten. İzlenimimiz var.
Kaç kişi çalışıyor burada?
Ya on on iki civarında personelim oluyor. Değişikliği olarak dönem dönem artıp azalabiliyor.
Üç oteliniz var değil mi?
üç otelimiz var. Ee, yine aynı bölge, Ulus bölgesinde zaten. Birisi seksen e, odalı, e, diğer ikisi kırk odalı. İkisi kırk, ya birisi burası zaten Royal Deniz Oteli olarak. Diğerlerinde de yani aynı şekilde ortaklarım var ama buranın genel sorumluluğu bende. Hani çeşitli firmalarla, çeşitli şirketlerle, e, sendikalarla, kurumlarla zaten konaklama olarak da hizmet vermekteyiz. Onlarla anlaşmamız var. Gerekli indirim zaten yapılıyor. Ee, yani elimizden gelen hizmeti en iyi şekilde, en minimal şekilde insanlara yani ne cebine dokunmak ne de bizi e, mağdur edecek bir şekilde, daha doğrusu insanların ruhuna dokunaraktan.
Yani buradaki insanlara, otele gelen insanlara, yani yabancı da olsa, yani Türkiye'den de gelen olsa yardımcı olsun.
Tabii tabii Azerbaycan'dan da, Azerbaycan'dan da aynı şekilde müşterilerimiz var. Bizim Azerbaycan genel olarak Hacettepe Hastanesi, İbn Sina Hastanesi bölgesinde, yani hastane bölgesinde olduğumuz için e, buralarda hani kanser tedavisinde falan dünya sıralamasında önüne gelen bir e, hastaneler.
Bunlara gelen müşterilerimiz, Azerbaycan'da özellikle gelen müşterilerimiz falan bizi tercih ediyor. Ve hani onlar da aynı şekilde ailesiyle genelde konaklama yapıyorlar. Mecburen kalabalık gelmek zorunda kalıyorlar. Ee, onlar da aynı şekilde bizi tercih ediyorlar sağ olsunlar.
Buradan gençlere ne gibi öneriniz olur?
Ya gençlere önerimiz e, zaten hani ben de çok şey değilim genç olarak, yani aynı şekilde yani çalışmak, ya tek şeyimiz çalışmak, samimiyet.
Siz de gençsiniz.
Hani biz e, örf adet kültür olarak yani adetimizi, örfümüzü, adetimizi e, kaybetmeyelim. Gerisi bir şekilde geliyor. Yani toprağa dokunmak diye, yani İç Anadolu'da toprağa dokunmayan toprağı bilmez şeklinde. Hani toprağı hissedeceksin. İnsan da ruhu da toprak gibi zaten. Filiz ektikten sonra fidan veriyor bir şekilde. İnsanın kalbine, ruhuna hani samimiyeti hissettirebilmek, insanların içine dokunabil-, dokunabildikten sonra e, zaten o toprak fidanı veriyor bir şekilde. Yani bunu yapsınlar. İnsanları kandırmak yerine insanlara samimi olsunlar.
Yani işlerini severek yapsınlar.
Tabii severek yapsınlar işlerini. Yani insanlara dediğim gibi insanlara hitap etsinler. Yani, yani dediğim gibi bir ruha fidan eksinler, o fidan bir şekilde kuru çöl bile olsa bir damla e, suyla çölde bile e, fidan şey yapar yani çıkar.